Arkadaşlar iyi günler. Biz bugün sizlerle topraksız tarıma giriş için gereken pH metre hakkında bilgi vermek istiyoruz. Bulunduğumuz bu dönemde Covid salgını ile alakalı evde geçirdiğimiz süreyi farklı bir şekilde değerlendirmek istedik. Topraksız tarıma ilgi saldık. Bununla alakalı bazı ölçüm cihazlarını sizlerle beraber hem test etmiş oluyoruz hem de kullanımını öğrenmiş oluyoruz. Bununla alakalı biz mevcut paketteki birinci pH dokuz nokta on sekiz yani yirmi beş santigrat derecede çözülmesi gereken bir e, eriyik var. Diğer ürünümüz pH altı seksen altı, yirmi beş santigrat derecede bu da iki yüz elli miligram suyun içerisinde çözülecek. Biz bunları hazırladık. Hatta arkadaşımız işte şu pH dört nokta sıfır bir olan çözeltiyi karıştıracak şimdi. Karıştırma çubuğumuz var. Onu bir daha karıştırmış olalım. Bunları mevcut cihazımızı kalibre ederken kullanacağımız çözeltiler bunlar. Cihazımız kalem boyutunda ufak ve hafif bir cihaz. Biz bunu yani Nisan'ın on ikisinde satın aldık.
Hatta bir tane kalem böyle koyalım yan yana.
Kalemle evet, o da bir fikir versin. Nisan'ın on ikisinde dediğim gibi internetten araştırdık. Farklı profesyonel cihazlar da var. Herkes kendi yapmış olduğu işin mahiyetine göre farklı ürünler seçebilir. Biz bu ürünü elli dokuz nokta yirmi dört T L'ye aldık. Birkaç tane daha farklı ürünler var. Onları ücretsiz kargo olarak evimize kadar arkadaşlar getirdi. Öncelikle teşekkür ediyoruz. Ürünümüz K N Master P H iki yüz. Şimdi ben mevcut, e, cihazımızı arkadaşımıza takdim ediyorum. Kendisi açmayı, e, ve kalibrasyon işini bize aktaracak. Şimdi sizi dinliyoruz beyefendi.
İlk önce buradaki koruma kapağını çıkarıyoruz. Ölçüm yapmak için.
Kapağın iç kısmında ne var peki? Sensör vesaire bir şey var mı? Algıladığı probe mu o?
Ee, buradaki propta bir tane sensör var.
Bakabilir miyiz şöyle yakından?
Böyle cam bir topu var.
Tamam.
Bu cam topunda burada da bir şey var. Bunu bilmiyorum ama.
Bir sensör de orada var.
Evet.
Evet. İki tane sensörümüz var cihazımızda.
Bunu buraya kadar sokuyoruz suya. Sonra ölçümü başlatıyoruz. Burada on off tuşu var. On başlatmak, off kapamak için. Burada kal yazan tuşta kalibre etmek amaçlı.
Kalibrasyon yapıyor.
Öyle.
Tekrar şu sıvı için bilgi vermek istiyorum. yirmi beş santigrat derece yazıyor. Dikkat ederseniz. Biz bunu dijital dereceyle check ediyoruz şu an. yirmi dört nokta yedi. O da bizim için uygun. Diğer ürünümüz de aynısı da. Şimdi biz bunu aldık. Ee, buyurun. Mikrofon sizde beyefendi. Sizi dinliyoruz şimdilik. Kalibrasyon için ben hatta, e, tekrar bilgi vermek istiyorum. altı virgül seksen altı olan sıvı içerisine şu an çözeltiye Mevcut dijital aletimizi daldırıp kalibrasyona başlıyoruz. Birincisi beş saniye olarak basılı tutuyoruz onda. Sıvımızı alalım diğer kabın içerisine.
Bu kaba aktarıyorum daha rahat görmeniz için.
Fakat I P koruması yetersiz olduğu için sıvının dijital devreleri koruma altında değil.
Buraları açık, buradan da su girebilir. O yüzden bunu sırf bu probu kadar su dolduruyoruz. Ya da eğer su çok derinse buradan tutacağız.
Şimdi açıp ekranı görmek istiyoruz biz.
Peki. Ben başlattım bunu.
Tamam. Biz de izliyoruz size.
Şimdi içine soktum.
Tamam.
pH'ına bakalım. altı nokta seksen altı.
seksen altı. Şimdi biz bunu kalibreye başlıyoruz. Şimdi bu mevcut çözeltimiz altı seksen altı dikkat ederseniz. E, aletimiz bunu okudu. Şimdi kalibrasyon yapıyoruz. Kalibrasyon anlatıyoruz. beş saniye kal yazan düğmeye basılı tutuyoruz.
Buradaki alttaki tuşa.
Sıvı içerisindeyken.
Evet. Başlatıyorum.
bir,
bir, iki, üç, dört, beş.
beş. Parmağımızı çektik.
Bıraktım. Şimdi bir, iki,
iki, üç defa yanıp söndü.
evet.
Ürünü çıkarttık şimdi buradan. Şimdi saf suya geçiyoruz. Çalkalayacağız.
Saf suda çalkalıyoruz çünkü e, o maddenin kalıp da o pH'i etkilememesi için.
Tekrar sirkeledik. Şimdi P H dört sıfır bir kabımıza aktaralım isterseniz.
Peki. Bunu da aynı şekilde böyle bir kaba koyuyorum. Şimdi cihaz sokuyorum. Soktum. üç, üç nokta doksan altı gösteriyor.
üç virgül doksan altı.
Bu ama dört nokta sıfır bir olmak gerekiyordu.
Şimdi o kendini kalibre edecek. Şimdi ikinci sıvıda kalibrasyonu aktarmak istiyorum ben size. Yine kalibrasyon tuşuna basılı tutuyoruz beş saniye boyunca.
Şimdi başlatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş bıraktım.
Evet, dört sıfır biri yakaladı görmüş olduğunuz gibi. Tamam, çekiyoruz. Bir kere yanıp söndü.
Evet, buna da bir kere yanmak zorunda.
İkinci de bir kere.
Birinci de üç kere, ikinci de bir kere.
Şimdi ekrana yaklaştırın lütfen.
Şöyle göstereyim.
Evet. Şimdi otomatik olarak o kendisini sıfırlayacak. Biz bunu şimdi kapatıyoruz. Off düğmesinden kapatıyoruz. Yeniden saf suda bir çalkalıyoruz sensörümüzü veya probumuzu diyelim. Ve sirkeliyoruz. Sıvı kalmamasına dikkat edeceğiz.
Saklarken de daha uzun ömürlü oluyor saf suyla temizlersek.
Şimdi beyaz sirkeye çek ediyoruz. Açalım tekrar pH metremizi.
Şimdi açtım. İçine sokuyorum.
Şimdi normalde sirkelere, beyaz sirke olsun, elma sirkesi ve üzüm sirkesi, bunlardaki mevcut asit miktarını bu şekilde kontrol edebiliyoruz. Literatür olarak internette araştırdığımız vakit sirkelerin pH'ı iki ve üç arasında olması lazım. Görmüş olduğumuz gibi burada zoomlayacağım. iki nokta yetmiş iki. Bu beyaz sirke, temizlik sirkesi adına kullanılan bir sirke. Şimdi diğer bardaktaki sıvımız şehir şebeke suyu. Yani musluk suyu veya çeşme suyu, halk arasında isimlendirilen su. Şimdi bir de tekrar pH metremizi çıkartıp saf suda çalkalıyoruz. Tekrar sirkeliyoruz. Üzerinde sıvı kalmamasına dikkat ediyoruz. Kurulansa daha da güzel oluyor.
Şimdi şebeke suyuna sokuyorum.
Şebeke suyunun kontrolünü yapacağız. Biraz daha içine sokalım hafiften. Tamam, yeterli, çok güzel. Şimdi pH metrenin gösterge ekranını okuyoruz. altı nokta seksen altı. Bu ilerliyor biraz daha. Evet, altı nokta seksen altıda sanırsam duruyor. yedi nokta sıfır dört. Evet, yedi nokta sıfır dörtte kaldı. Hatta az daha ilerledi. yedi nokta on üç. yedi nokta on üç. Onu tekrar saf suda çalkalıyoruz. Bir güzel sallayıp sirkeliyoruz. Ve koruma kapağını kapatıyoruz. Probun nemli kalması, İngilizce çevirisinden okuduğumuz bilgiye göre nemli kalması biraz daha artı gözüküyor. Şimdi biraz da topraksız tarım hakkında, e, ne için biz bu yola başladık? Onun hakkında bilgi vermek istiyorum. E, bilmiş olduğunuz gibi normal saksıda, tarlada, bahçede herkes kendi çapında bazı şey, bitkileri, sebzeleri üretmekte veya ağaçları var, meyve ağaçları vesaire. Onlar hakkında bilgi sahibi. Fakat ben bu süreci evde kaldığım süre zarfında bayağı derinlemesine araştırdım. Özellikle bitkinin istemiş olduğu bir besin değeri var. Bu besin değeri E C dediğimiz E C metre denilen, E C metre denilen aletle ölçülmekte. Mesela bir çilekle bir marulun mevcut ihtiyacı çok farklı. Hem suyun pH açısından hem de E C değeri açısından, hava ısısı açısından hepsi farklı ısıda ve farklı mevcut iyon, anyon ve mineraller olarak beslenmeye ihtiyaç duyuyor. Ve bundan sonraki biz videolarımızda bunları hazırlamak için çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Özellikle çilek ve marul adına suyun pH'ı ve E C değerlerinin kaç olması gerektiğini, ortam ısısı, hatta mevcut topraktaki pH'ın kaç olduğu ve kaç olması gerektiği, bunlar hakkında sizlerle bilgi paylaşmak istiyoruz. Eğer kanalımıza abone olur ve like atarsanız tabii ki sizlerle bu çekimlere bu dönemde Covid salgınını farklı bir duruma çevirip sizinle bilgi paylaşmaya devam edeceğiz. İyi günler diliyoruz.